Tabii bu mumlar sadece görsellik için koyuyorum. Bir tanesi yanıp sönüyor zaten. Evet, e, içimden geldi böyle bir video çekmek. Deste ses şeklinde yapmayacağım bu videoyu zaten. Kolektife artık bu videoyu denk gelen herkesin işi, işine yarayacak e, şeyler duymasını dilerek başlamak istiyorum önce. Evet, yaşam amacı kartlarımız bu desteği dinleyenler için bana fikir verebilir. Evet, kişilerin enerjileri ne durumda? Geçmiş, yakın geçmiş diyeceğim önce. Bir de şu an. Yakın gelecek. Melek mesajı bu kişilerin nelerdir? Değişik bir kartlar geliyor şu ana kadar. Evet, klasik tarot kartlarımız bize ne söylemek ister? Aşırı değişik ve karışık geldi kartlar. Toparlamak istersem şöyle başlayabilirim. Önce beslenme kartım geldi. Ee, son dönemlerde sağlıksız beslendiğinizi düşünerek sağlıklı bir beslenme e, listesi oluşturabilirsiniz. Ya da bunun için bir diyetisyene başvurabilirsiniz veyahut işte kendinize daha böyle e, sağlıklı besinler hazırlayabilirsiniz olarak görüyorum. Böyle bir düşünceniz olduğunu görüyorum. Ve bundan çok keyif alacağınız da çıkmış yaparken. Takdir kartım ters geldi.
Yani yakın geçmişte e, takdir edilmeyi beklemiş olabilirsiniz bir konuda ve bu takdiri alamamış olabilirsiniz. Bu konuda da kendi kendinizi takdir etmek durumunda kalmış olabilirsiniz. Bir şeyleri dışarıdan nedense onay almak gibi çok bir beklentiniz olduğu için de bazı olaylarda bu bir üçlü koalisyon ya da ikili koalisyon gibi olaylar görüyorum burada. Birilerinin tuzağına düşmüşsünüz sanki. Ve bu sizi yaralamış, şu anda da sizi strateji yapmaya itmiş. Bir konu hakkında bir strateji yapıyorsunuz kendi çıkarlarınız için. Ee, strateji kartım geldi. Böyle oturup sanki yazarak programlıyorsunuz. Bir pusula kuruyorsunuz kendinize. Ne yapabilirim, buradan çıkabilirim e, gibisinden bir strateji uyguluyor olabilirsiniz. Bu işle alakalı da olabilir. Başka bir mevzu yaşamış olabilirsiniz. O mevzuyla da alakalı olabilir. Yani belki şöyledir. Bir iş yerinde takdir görmüyorsunuzdur ve strateji değiştiriyorsunuzdur gibi de yorumlanabilir. Ama burada sanki hani çevreniz ya da iş ortamı da olabilir. Geçmiş çevre de olabilir. Burada diyor ki şeytan kartım bana, sen e, üçlü, üçlü durumlarda kalmışsın. E, ve bu durumlarda da bir şekilde şeye gelmişsin, yani bir tuzağa çekilmişsiniz. Yani geçmişiniz burada şey çıkmış. Hani yorucu, bitkin, sizi böyle demoralize eden bir şekilde çıkmış. Mücadele vermek zorundaymış gibi hissediyorsunuz şu an. Aslında şu anda diyor ki kartlar size eyleme geçme, şu an bekle, dinlen. Kafanı topla, kendini dinle, kendini şey sev gibi bir mesaj veriyor aslında. Kendinle ilgilen mesajı veriyor. Şu anda harekete geçmenin zamanı değil diyor kartlar. Bir kadından bir kötülük görmüş olabilirsiniz aynı zamanda. Eylem kartının altında da değnek yedilisi geldiği için, dediğim gibi bana ters geldiği için eylem kartı, şu anda ne kadar eyleme girsen de boşa kürek çekeceksin ve çok yorulacaksın yine diyor kartlar. Stratejini yapabilirsin evet, ama şu anda e, bu stratejiyi uygulamaya geçme diyor yani. Bu ne kadarlık bir süre olabilir şu anda dediğim mesela on yedi gün. on yedi gün dinlenebilirsin, yirmi gün olabilir, yirmi bir gün olabilir. Yani bu desteği dinledikten sonraki zamandan bahsediyorum. Sizin için o zaman esas olacaktır.
Ve sonrasında bana çok güzel kartlar geldi. Melek mesajlarında da, yaşam amacı mesajında da. Zaten şu stratejiyi biliyorsunuz, ne yapacağınızı biliyorsunuz. Yani şu anda e, stratejinizi yapıp bir kenara çekilip, bence ben buradan öyle hissettim. Bunları not alabilirsiniz. Hani ne yapmam gerekiyor, şu anda nasıl bir yol almam gerekiyor diye madde madde yazıp bir kenara çekilip onu uygulayacağınız zamanı beklemenizi söylüyor. İşte bunu da söyledim, yirmili vakit, on yedili vakit olabilir bu. Bununla gelene kadar da kendinizle alakalı bir şeyler yapabilirsiniz. Mesela egzersiz, beslenmenizle alakalı düzen, işte arkadaşlarınızla sosyal aktiviteler olabilir. Bu sizi rahatlatan neyse onunla ilgilenebilirsiniz diyor. Kendinizi şarj etmek açısından. Ve sonrasında sizi sınırsız bolluk ve bereket bekliyor. Bak burada sınırsız bolluk diyor. Burada da bereket yağmuru diyor. Bu iki kartın da anlamı aynı aslında. İlahi yaşam amacına adarken bütünlüğe destekleniyorsun diyor. Yani yapmak istediğin şeyi, programı, projeyi yaptıktan sonra sen destekleneceksin. Ama bu vakti beklemen gerekiyor. Şu an sırası değil. Maddi durumun iyileşmek için önce parayla ilgili kaygılarını bize ver. Nasıl bereket yaratacağını ve kabul edeceğini göstermek için sana yol göstereceğiz. Birlikte çalışırken maddi durumun senin izin verdiğin çabuklukla iyileşecek. Evet, bu da maddi konularla alakalı da bir takım şeyler bu süre zarfında sizi sıkıntıya sokabilirmiş. Ama bununla alakalı serbest bırakmanız ve bununla ilgili iyileşme çalışmaları yapmanız gerekebilir diyor kartlarımız. Mesela videolarla olabilir. Frekans videoları dinleyebilirsiniz gece yatarken. Başka ne söyleyebilirim bu deste için diye bakıyorum. Yani size bir zarar geleceğini düşünüyorsunuz ya da size bir zarar geldi zaten. Bununla alakalı şeytan kartı çok dikkatimi çekiyor sürekli. Ve bu kadından gelmiş. Bir değil iki kadın da olabilir bu. Yani bununla alakalı zarar görmek durumundaymışsınız bundan bir ders çıkarabilmek için. Ama bu zararın hani ileriki dönemde size bir zarar vermiyorum. O ya geçmişte kaldı bu zarar ya da hani şu anda sizi etkileyebileceğinizi düşünüyorsanız da hani ileriki dönem, dönem için diyorum, yakın gelecekle alakalı öyle bir şey çıkmıyor yani. Yakın gelecekte sizi etkileyecek bir durum yok. Geçmişi de geçmişte bırakın mesajını zaten melek mesajları verdi. Evet, başka da bir şey söylemeyeceğim. Biraz yordu bu deste. Evet arkadaşlar, eğer ki yorumumla uyumlandıysanız beğenip abone olursanız çok memnun olurum. Bu kadarcık. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.